Şimdi eylemsizlik momenti ve dönme kinetik enerjisi. Şöyle bir cisim var. Bu cisim içinden geçen şu eksen etrafında omega açısal hızıyla dönüyor. Şimdi bu ileriye gitmiyor. Fakat olduğu yerde dönüyor. Şu kalemin şöyle dönmesi gibi. Bu ileriye doğru gitmediği için bizim daha önceden kullandığımız kinetik enerjiye biz burada öteleme kinetik enerjisi yok diyelim. Yani ileriye doğru gitmiyor. Öteleme kinetik enerjisi yok. Fakat hareket halinde olduğu için e, bunun bir kinetik enerjisi var. Biz buna dönme kinetik enerjisi diyoruz. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Bunu bulabilmek için şöyle yapıyoruz. Bunu küçük noktasal parçacıklara ayırıyoruz. Böyle bir sürü ayırabiliriz. Şuraya M bir kütlesi diyelim. Buraya M iki kütlesi diyelim. M bir kütlesinin şu eksene uzaklığı R bir kadar. M iki kütlesinin de bu eksene uzaklığı R iki kadar olsun. Bu böyle devam ediyor. M üç kütlesinin R üç kadar falan filan nokta nokta nokta. Şimdi bunların şu eksene uzaklıkları farklı olduğu için dönme hızları da farklı olur. Bunun diyelim ki V bir hızıyla dönüyorsa bu V iki hızıyla dönüyor. Hangisi daha fazladır? Bu daha fazladır çünkü daha uzakta. Fakat bunların nesi aynıdır? Açısal hızları hepsinin de aynıdır. Şimdi ben bunun dönme kinetik enerjisini bulmak için her birinin tek tek kinetik enerjilerini toplayacağım. Bütün sonsuz tane noktayı hepsini toplayacağım ve dönme kinetik enerjisini bulacağım. Öyleyse şöyle diyoruz. E dönme kinetik, dönme kinetik. Bunların tek tek kinetik enerjileri toplamı. Birincisininkini yazıyorum. bir bölü iki M bir V bir kare artı ikincisininki bir bölü iki M iki V iki kare artı nokta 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 diye gidiyor. Şimdi burada şu bilinmiyor, şu da bilinmiyor. Ee, bunların ortak bir noktasını yakalamam lazım. O yüzden ne açısal hız cinsinden yazabilirim V'leri. V eşittir omega R idi. O zaman bu V'lerin yerine omega'yı kullanacak şekilde şöyle dönüştüreyim bunu. M bir çarpı omega kare R bir kare artı bir bölü iki M iki omega kare R iki kare artı nokta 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 diye gidiyor. Şu bir bölü iki ve omegalar her denklemde aynı olduğu için bunları başa alayım. Paranteze alayım. M bir R bir kare artı M iki R iki kare diye gidiyor. Nokta nokta nokta. Şimdi arkadaşlar en önemli kısım şurası.
Biz bunu nasıl yazacağız? Toplam sembolüyle M R kare diye yazacağız. İşte biz bu toplam M R kare kısmına buna eylemsizlik momenti diyoruz. Eylemsizlik momenti. Peki ne anlama geliyor bu? Eylemsizlik momenti demek bir cismin dönmeye karşı gösterdiği zorluk, dönmeye karşı gösterdiği direnç demek. Yani bir cismi ne kadar zor döndürdüğünüz anlamına geliyor. Örneğin bu kalemi şu şekildeyken döndürmek, olduğu yerde döndürmek kolay. Şöyle döndürmek biraz daha zor. Şöyle. Böyle döndürmek daha da zor. Gitgide zorlaşıyor döndürmek. Şöyleyken elimde kolay kolay döndürüyordum. Bu ağır bir cisim olsa çok daha zor olur. Öyleyse bakın böyleyken neden zor? Çünkü kütlelerin, şurada kütle parçacıklarının dönme eksenine olan uzaklıkları ne oldu? Arttı. Burada eylemsizlik momentinde ne vardı? R uzaklığına bağlıydı. Şöyle dönmek daha zor. R'leri arttı. Şöyle dönerken, böyle dönerken ne oldu? R'ler azaldığı için dönmede ne oldu? Ee, eylemsizlik momentinde ne oldu? Azaldı. Sizin bu yorumu çok iyi yapabilmeniz lazım. Bunu gezegenlerde de göreceğiz. Eylemsizlik momenti artar mı azalır mı yorumları çok fazla var. Mesela iki tane kalem olsun. Şu gri olan demirden olsun. Bu plastikten olsun. İkisini de döndürüyorum böyle. Aynı şekilde ortalarından tutarak döndürüyorum. Hangisini döndürmek daha fazladır? Tabii ki demiri döndürmek daha fazladır. Çünkü kütlesi fazladır. Bakın burada kütle var. Şimdi bunu o zaman e, yazarsak şu dönme kinetik enerjisini şurada omega kareleri unutmuşuz. Evet. O zaman ne olur? bir bölü iki mv kareye benzemesi açısından şöyle yazalım. bir bölü iki I omega kare diye yazalım. Bu bizim dönme kinetik enerjimiz. Dönme kinetik bir bölü iki I omega kare. Böyle ezberleyelim. Çünkü bir bölü iki mv kareye benzetince çok daha kolay oluyor. Biz genelde hepsini benzetiyoruz böyle. bir bölü iki mv kare, işte kondansatörde bir bölü iki C V kare. Burada dönme kinetik enerjisinde bir bölü iki I omega kare. Yayda da neydi? bir bölü iki K X kare diye kareleri hep sona saklıyoruz. Şimdi dönme kinetik enerjisini söyledik. Şöyle bir R uzunluğunda bir çubuk alalım. L uzunluğunda olsun.
Şöyle L uzunluğu. Bir şöyle dönsün bu. En ortasından geçen. Buraları birbirine eşit. Böyleyken eylemsizlik momenti ne olacak arkadaşlar? bir bölü on iki M L kare. Nereden bulduk şimdi biz bunu? Ee, bunu size verecek. Ee, size eğer hesaplı işlem sorarsa bunu vermek zorunda. O yüzden bunları ezberlemeyin. Peki bu çubuğun dönme ekseni L uzunluğunda dönme ekseni şöyle olursa bu sefer de I'sı bir bölü üç M L kare. Ne demiştik? Böyle döndürmek böyle döndürmekten daha zor demiştik. Bakın arada dört kat fark var. Size de bu hesapları değil zaten bu yorumu soracak. Yarıçap arttıkça, yani dönme eksenine olan uzaklık arttıkça ne olacak? Eylemsizlik momentimiz gitgide artacak. Yani dönmeye karşı gösterdiği direnç artacak. Yani benim onu döndürmem çok daha zorlaşacak. Bunu e, nasıl çıktığını e, bilmek isterseniz bu integralden çıkıyor arkadaşlar. Fakat e, müfredatınızda değil. E, nasıl yapılıyor? İşte merakları için sıfırdan L'ye ne yapıyoruz? E, şurada L uzunluğunun e, integralini alacağız. E, oradan çıkıyor. E, sizin için çok önemli değil bunlar. E, işin içine integral girdiği için bunları bilmenize gerek yok. Şimdi formülleri toparlayacak olursak eylemsizlik momenti için e, toplam M R kare dedik. Dönme kinetik enerjimiz neydi? bir bölü iki I omega kare. E, daha önceden bildiğimiz öteleme kinetik enerjisi de bir bölü iki M V kare. Şimdi bir cisim dönmeden e, ilerliyorsa bunun sadece kinetik enerjisi vardır. Öteleme kinetik enerjisi bir bölü iki M V kare. Şu cisim şu eksen etrafında çiviyle sabitlenmiş e, olduğu yerde dönüyor. Bunun sadece dönme kinetik enerjisi vardır. bir bölü iki I omega kare. Bu da bir tekerlek. Bu hem dönüyor omega açısal hızıyla hem de ilerliyor. O zaman bunun ilerlediği için normal kinetik enerjisi olacak. Öteleme kinetik enerjisi. Döndüğü için de bir dönme kinetik enerjisi olacak. Öyleyse dönerek ilerleyen cisimler için e, ikisini birden almamız gerekiyor. Bundan sonra da yorumlarını yapacağız. iki bin yedide üniversite sınavında çıkmış bir soru. E, iki tane dişli var. Bunların yarıçapları iki R R ve bunların eylemsizlik momentlerini soruda vermiş. dört I'ya I. Şimdi şu K dişlisi omega ile omega açısal hızıyla dönerken bunun dönme kinetik enerjisine E K diyoruz.
Bununki de dönme kinetik enerjisi de E L. Bunların oranını sormuş. Şimdi bunlar olduğu yerde döndükleri için bunun dönme kinetik enerjisine ne diyeceğiz? Şunu kullanacağız. bir bölü iki I omega kareyi. bir bölü iki I yerine ne yazacağız? dört I. Çarpı açısal hızını kendisi vermiş. Omega kare. Şimdi bunun için yazıyorum. bir bölü iki çarpı eylemsizlik momenti I çarpı ne diyeceğim şimdi açısal hızına? Biz turları direkt alabiliyorduk. Şimdi bu bir tur dönerse bu iki tur döner. Öyleyse bunun açısal hızı iki omega olur. iki omega olduğu için iki omega'nın karesi dört omega kare olacak. Bunları oranladığımız zaman da sonuç bir çıkacak. Bu kadar basit bir soru sordu. Gördüğünüz üzere bu i'ları soruda bize işte bir bölü on üç m l kare falan filan böyle şeyler vermez. Birbirine oranlama şeklinde soru gelebilir. Ya da çoğunlukla da bunun yorumu şeklinde gelebilir.